Gebelikte diş sağlığı. Tıbbi yazar Rümeysa Özetçi. Gebelikte diş sağlığı nasıl korunur? Her doğumdan sonra bir diş kaybedilir mi? Çürüklerin en sık görülen sebebi hamilelik midir? Bu sorulara ve daha fazlasına cevap bulabilmek için gereken konulara gelin hep birlikte göz atalım. Gebelikten önce anne adayının dişlerine gereken önemi vermesi gebelik süresince de devam etmelidir. Diş hekimine rutin ziyaretler aksatılmamalı ve anne adayı gebelik süresince jinekoloğa olan fikir alışverişleri gibi diş hekimiyle de istişare halinde olmalıdır. Çünkü gebelikten sonraki süreçte bebek ağız sağlığının temelinde anne ağız sağlığı yatar. Planlı bir gebelik ise gebelikten önce anne adayı dişlerindeki tüm problemleri tedavi ettirmeli ve ağız sağlığı yeterli düzeye ulaşmalıdır. Gebelikte beslenme diş sağlığı açısından son derece önemlidir. Anne adayı gebeliğin ilk üç aylık döneminde yeterli beslenmezse plasenta gelişimi kötü etkilenir. Bununla beraber bebeğin büyüme ve gelişimi zarar görür. Anne adayı vitamin, fosfor, kalsiyum açısından zengin meyve ve sebze tüketmeli, süt ve süt ürünleri, et, yumurta, balık gibi gıdaları da düzenli bir şekilde almalıdır. Vitaminlerden özellikle A, C, D vitaminlerini almaya özen göstermelidir. Kemiklerde depolanan D vitamini, fosfor ve kalsiyum yeterli düzeyde olmalıdır ki çene kemikleri de sağlıklı olabilsin ve dişlerde problem oluşmasın. Gebelikten önce alınan vitamin ve mineral düzeyleri gebelikle beraber arttırılmalıdır. Çünkü alınan bu maddeler plasenta aracılığıyla bebeğe geçer. Yukarıda sayılan gıda ve maddeler gebelikten önceki düzeyde devam eder ve arttırılmazsa bebek annenin alması gereken miktarı almış olur. Annenin günlük aldığı miktar ise gebelik öncesi döneme göre düşmüş olur. Sonrasında diş kayıpları meydana gelir ve sebebi hamilelik gibi görünür. Bu yüzden gebelikte alınan gıdalar ve sağlıklı beslenme çok önemlidir. Gebelikte diş çürükleri olmuşsa uygun zaman aralığında tedavi ettirilmeli. Gebeliğin ilk üç ayında ve son üç ayında diş tedavileri bebek organ oluşumu ve gelişimi dönemlerinde denk geldiği için en güvenli dönem üç altı ay arasıdır. Sonuç olarak gebelik doğal bir süreçtir ve tüm anne adaylarının sağlıklı bir şekilde geçirmesi için küçük şeylere dikkat etmesi yeterlidir.